Van'da aşiret düğünü sessiz ve sade bir törenle gerçekleşti. Gevdan Aşireti, düğünde aldığı kararla Sırrı Süreyya Önder'in vefatı sonrası düğünlerini çalgısız yaptı. Aşiret Reisi Mehmet Aslan'ın, Sayın Önder'in vefatı nedeniyle çalgı çalınmayacak notu okundu. Davetliler merhum için dua etti. Alınan bu karar sosyal medyada büyük takdir topladı.
Saygıdeğer misafirlerimiz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ve DEM Parti İstanbul Milletvekili merhum Sırrı Süreyya Önder'in vefatı nedeniyle çalgı çalınmayacaktır. Gevdan Aşireti Reisi Mehmet Aslan.
Saygıdeğer misafirlerimiz, değerli konuklarımız, biz de Bakan Deluxe adına sizlere hepinize hoş geldiniz diyoruz. Sırrı Süreyya Önder için de Allah'tan rahmet diliyoruz. Yeni çiftlerimize de mutluluklar diliyoruz. Rahmetli Süreyya Önder için bir Fatiha okuyabilir misiniz sizlere zahmet?